Selam, bugün arkadaşlarımla oyunu bitirmeye çalışıyoruz ama çimene dokunursak ölürüz. Bu videoyu çekmek biraz zor oldu. Abone olup beğenirseniz 1000 aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olun, paylaşın bu videoyu ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hadi videoyu başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tabii Kadir'in sesi olmayacak. Ondan. Ananı. Tam. Bugünkü videomuzda çimene dokunursak ölürüz yapıyoruz. Tam başlayalım.
Abi sen o odunları kas, sen o son bloğu kasma, tamam mı? Ben şuradakileri alacağım.
<laughs> Yok zaten toprak kazarak şey yaparız.
Ardından
Öyle şey oluyor ya.
aynen. Ben dört odun topladım.
Bende de 20 odun var.
Merhabalar.
Merhaba. Oğlum.
Dikkat et. Abi bir tane kırsam hemen altımda şey var mı?
Efendim?
Altımda şey yok değil mi? Çimen.
Şu anlık yok, kum var.
Ha, tamam. Şuraya atlayalım. Kadir dikkat et. Toprak kas.
Sıkıntı. Bir de altımızda kum hep.
Abi resmen sıyırdım.
Evet. Lan ben de ölüyordum az kalsın.
Şuraya dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Oo. Sen taş kas.
Ha, ben taş devrine geçtim.
Bize biraz taş getir. Ayrıyeten. Ardından şey yapalım. Madene inek.
Kadir'in de sesi olsaydı güzel olurdu.
Ha, tamam maalesef yok.
Yankı yapıyor. O yüzden.
Kadir'inki mi yankı?
Aha, evet. Kadir'inki yankı yapıyor. Madene geçelim. Kaydı kapatayım olmaz. Böyle uzun sürmesin. Ya da hızlandırma biraz dolaşalım.
Sen net de bana mızrağı var. Mızrağı var şerefsizin.
<laughs>
Mızrağı var oğlum şurada şurada.
Tamam bir dakika.
Kim altını kazıyor oğlum?
Bir Minecraftçıysan sadece kazmayla balta yaparsın. Tamam gidelim şimdi. Biraz dolaşak etrafı keşfedek.
Kazıyorum.
Ay! Ya ben sizin...
Ay!
Hay ucundaydım var ya.
Bir de şu mod var ya şu mod. Şimdi sana bir tane yapıştırsam ne hoş olur ama ha.
Arkadaşlar az önce aksilik yaşandı.
Bir tane tam kafana, tam ensene.
Çimene düştüm. Hayan.
Hareket etme. Öleceksin, uğraşamam.
Arkadaşlar bu kadar zor şartlarla video çekiyorum. Bir abone olurum, beğenirsiniz. Çok seviniriz. Para lazım. Annemi gururlandırmam lazım.
Abi yemin ederim ölüyordum Kadir.
<laughs> 13. Yeterli bence. Kötü O Eymen. Bunu koyacağım yayına biliyorsun değil mi? Videoyu koyacağım. Kadir. Ay Kadir diyorum Eymen. Eymen iyi misin? Alo. Ses ver lan. Kadir. Ay Eymen. Yanlış söylüyorum.
Efendim.
Bunu videoya koyacağım biliyorsun değil mi?
Hı. Bekle. Bekle, hareket etme oğlum. Şuraya çık bakayım.
Çıktım. Bir dakika. Ha, çıktım.
Biraz yaklaş. Yaklaş.
<laughs> Ne yapacak? <laughs> Al yavrum. Oyna oyna. Oyna oyna. Tamam bu kadar yeterli. Arkadaşlar ben madenden
Aa!
şu keseyim madenden çıkmayı. Eymen. Ulan su kovası yapmadık. Dur lan demirleri al su kovası.
Bir kalbim var.
Bende 8 demir var.
Tamam Kadir.
Su kovası yapalım.
Su kovası.
Yayındasın değil mi?
Kova kova.
Bir kalbim var. Sakın
Kova kova.
Vurayım ulan.
Crafting yapayım ben.
Bırak.
vurursan kötü olur.
Abi şöyle bir crafting koydum. Kova yapıyorum.
Oğlum burayı mı koyuyor? Ölüyorum.
Üçümüze de. Abi ben nasıl bulmadım?
Oğlum ben de... Kadir sen istersen sesi kapat.
Ben 2 tane kova yaptım.
Sakın vurmayın.
Arkadaşlar
Aa, suyun kaynağı neresi oğlum? Çok uyku orası.
45 dakikadır madendeyiz.
Abi suyun kaynağı ne? Dur lan, ben suyun nereden geldiğini biliyorum. Dur lan, hareket etme.
Eymen Eymen yüzünden lan Eymen yüzünden kazmamı kaybettim zaten, sinirliyim. Yeniden kazma yaptık o kadar. Hay Eymen. O twerk attığım videoları koyacağım buraya. Videoda görecek herkes.
Zevkle. Al.
Eyvallah. Şuradaki suyu.
Ünlü olacağız ya. Ünlü olacağız.
<laughs> Ünlü olacağız.
Yıldız olacağız.
Ünlü olacağız böyle. Mr. Beast video çekeceğiz. Yok lan ben gerçekten.
Onu da Türkiye'de bir kişi yapmış lan onu.
Bak benim kanal büyüsün, ben şey koyacağım ha.
Abi durun, suyunu kapatmayın. Gerizekalılar. Oğlum, İlla bana bunu yaptıracaksınız.
Eymen.
Neredesin? Neredesin?
<laughs> Sen neredesin?
Laban. Gel.
Ah, lan ölüyorum. <laughs> Ölüyorum. Su koy Kadir.
Benden iyi laf fight mı alırsın oğlum?
Kadir. Kadir su koy. Kadir su koy. Kadir. Kadir. Hayır. Hayır.
Abi
Sonunda. Arkadaş artık madenden çıksak mı? Geber lan.
katılıyorum.
Ana.
Oğlum suyu çal, suyu çal, suyu çal, suyu çaldım. Kaç, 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 kaç.
Ay Kadir'i öldürüyordu. Gel lan Eymen. Seni öldüreceğim. Lan neden kasmaya başladı bu kadar? Ölüyorum.
Arkadaşlar arkamda bir hile var.
Ölüyorum. Ölüyorum. Su su.
Daha önce şahit olduk, hatta sunuculardan atıldık.
Su koy. Su koy. Ölüyorum. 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 Su koy lan. Su koy. Su koy. Su koy. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ha.
Ah, iki kalp.
Yemezler kanka.
Vallahi ölüyordum. Kayıtlardan bakarsın.
Tamam, kafana bir tane indireyim o zaman şu kılıçla.
Hayır hayır.
Ananı.
<laughs> Güzel miymiş?
Bekle, ben sana bir güzellik yapacağım.
Kadir.
Zor. Lan.
Kadir. Kadir.
Kadir eşyalarını çalıyor. Kadir eşyalarını çalıyor.
Hayır hayır. Neyse biz madenden çıkak, buraları keselim.
Kadir eşyalarını ver. Şimdi kayda devam edelim.
Arkadaşlar sonunda madenden çıktık. Eymen mutlu musun?
Mutlu değilim kanka, madenden 4 saat önce çıktık. Kafayı yedim.
Arkadaşlar bir dakika saate bakayım.
Çok şey vardı. Çok.
Arkadaşlar tam bir saattir madendeyiz. Zaten çıkmak zor oldu. Hay giriş falan. Kadir de aramızdan ayrıldı. Şarjı bitiyordu. Ananın avradını.
Şey arkadaşlar portal yapak. Oğlum Kadir'in obsidyenleri bana.
Dikkat et, dikkat et ben yaparım.
Bende 19 tane obsidyen var.
Abi ben sana verdim ya 9'unu.
Tamam işte. Ben yapayım mı?
Hadi. Yap hadi.
Oğlum bir dakika. Şuradan şöyle. Kaç bloktu lan? <laughs> Şuraya koyuyorduk. Buradan mı çıkıyorduk?
Arkadaşlar bunu takip etmeyin. Mal bu.
<laughs> Unuttum.
Abi ver şunları ya. Ver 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 ver.
Unuttum, ne yapayım? Ya öyle değil miydi işte?
Ver şunu.
3 tane boşluk ve ya şuradan çıkıyorduk. Şöyle, şöyle, öyle yapıyorduk işte.
Yok.
Eymen, senin kanalını koyayım mı? Eymen, elime tükür.
Şey.
Lan. Lan benim kazmama ne oldu?
Onu ben öldürdüm.
Senin. Şöyle vurayım.
Oğlum biz her şeyi topladık. Bir de çakıl lazım kanka.
Şeyi unuttum. Çakıl çakıl. Şimdi pro abini izle.
Ha, yolu bana sal. Şimdi sana yanlışlıkla bir tane... Abi bak yanlışlıkla vuracağım demiştim. Gel lan buradan. Buradan gel buradan. Sana yol yaptım.
Yok lan ben çakıl bulmak lazım.
Gel.
Eymen.
Gel burada gel. Gel.
Dalga mı geçiyor?
Gel kanka burada.
<laughs> Eymen.
Gel kanka burada burada burada.
Öldü.
Burada kanka burada.
Eymen.
Abi ya şimdi <laughs> gelseydim.
Hayır. Tamam tamam.
Benden daha iyi PvP yapabileceğini mi sanıyorsun lan?
Arkadaşlar. Tabii ki de.
Tabii ki de. Ya Allah bismillah.
Güzelmiş. Tamam çakıl alak şuradan ya.
Hop. Kill modo.
Bu videoyu editlemek çok zor oldu.
Abi editçin yok mu lan senin? Noob?
Tutmak lazım bir de.
Tut o zaman. Arkadaşlar 1000 aboneye ulaştırın şu şeyi.
Hı. Velet.
Veledi. Ardından şey yapsın. Editçi tutsun kendine.
Arkadaşlar Allah rızası için abone olup videoyu beğenirseniz
Abi çakıl da çıkmıyor ki ya.
annemi
Öleceğim ben, boğuluyorum. İntihar edeceğim. İntihar edeceğim. İntihar edeceğim. Kanka ölüyorum. Kanka ölüyorum.
gururlandırmam lazım.
Kanka ölüyorum. Aa, son saniye bir tane çakıl çıkarttım.
Allah rahmet eylesin.
Kanka oradan da atlayan ölür mü be? Bir de suya atlıyorsun utanmadan. Çakıl buldum bu arada. Kanka demirler sende miydi?
He.
Alsana şunu 2 saniye. Şey yap. Çakmaktaş.
Bir dakika. Bir dakika. Benim baskın yiyorum galiba. Videoyu keseyim şurada.
Hadi.
Tam bir dakika. Ha, arkadaşlar geldim. Baskın yedik. <laughs> FBI geldi.
FBI değil kanka.
Ne kardeşim? Yaktım bismillah. Ne vuruyorsun lan? Ha?
Vurarım kardeş.
Dur öleceğim.
Hayırdır?
Eymen.
Öldün mü?
Senin var ya.
Ölmedin. <laughs> Ölmedin değil mi?
Arkadaşlar ben
Canım yarım.
hadi gel gelirim.
Oğlum bekle, canım yarım benim.
Boş ver, bir şey olmaz. Sen bekle o zaman. Ben etrafı kolaçan edeyim de. Ona göre.
Gel. Sen seyircilere tanıt
Lan neredeyim?
etraf.
Şey, lan şeydeyim.
Lan.
Şeydeyim.
Adios.
Kanka.
Onurlu bir şekilde öldü. Efendim.
Onurlu bir askersin sen.
Evet, onurlu bir askerdim. Zaten çıkmam lazım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Gideceğim lan.
Evet. Kusuruma bakma da. Çıkmam lazım maalesef.
O zaman ben tek bitireyim.
Aynen öyle yapacaksın maalesef.
Ama ben ışınlanmayı bilmiyorum şey.
Maalesef kanka. Bay bay.
Bay bay.
Bay.